Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere e, bu yaz sıcaklarında kırkın üzerinde seyreden bir yaz sıcakları yaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu yaz sıcaklarında sukulentlerimi nasıl koruyorum? Ee, onlara e, nasıl sulama yapıyorum? Ee, nasıl etkilendiler bu sıcaklardan? Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama tabii ki videoma geçmeden önce kanalıma abone olur, yorumlar yapar, beğenilerde de bulunursanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, şöyle başlayayım sizlere. Bakın. Ben burada e, sabah güneşi alacak şekilde konumlandırdım sukulentlerimi. Görüyorsunuz. Direkt böyle ikindi e, güneşi almalarını istemedim. E, çünkü e, çok e, ciddi yanıklar oluştu sukulentlerimde. Şimdi sizlere onlardan bahsedeceğim, göstereceğim. Ama genel olarak bakın, e, böyle koruma altına aldığım sukulentlerimi görüyorsunuz. Evet, e, gayet e, şu anda e, bazı sukulentlerim çok güzel geliştiler. Bakın, şöyle göstereyim. Ama bunun yanında tabii ki e, güneşten yanan sukulentlerim de oldu arkadaşlar. Bakın, o kadar korumama rağmen görüyor musunuz arkadaşlar nasıl yandı sukulentlerim? Bakın, yakut çiçeği. Burada yakut çiçeği sarkıyordu ama sıcaklarda yandı. Ama onun dışında bakın koruduğum sukulentlerim aynı saksıdalar, görüyorsunuz arkadaşlar. Bazıları çok güzel gelişirken bazıları güneşten çok etkilenebiliyor. O yüzden sukulentlerimizin hepsi aynı tepkiyi vermiyor. Bakın gördüğünüz gibi aeoniumlarım en çok sıcaktan etkilenen sukulentlerim oldu arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Kara kara nasıl yandılar. Bakın. Bakın.
Görüyor musunuz arkadaşlar? En çok sıcaklardan aeoniumlarım etkilendi. Onlar da tabii ki e, aeoniumlar biliyorsunuz yaz sıcaklarında dinlenme dönemlerindedirler. Kendilerini dinlenmeye çekerler. O yüzden de e, dinlenme döneminde hem de e, ciddi sıcaklarla da karşılaşınca böyle yanıklar oluştu arkadaşlar. Bakın bu da bir aeonium türümdü. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl etkilendi? Şu anda hiçbirine bakım yapmıyorum arkadaşlar. Neden? Ee, zaten dinlenme dönemindeler. O yüzden bir de saksılarını değiştirerek kökleriyle oynamak istemiyorum. O yüzden sadece ee, şöyle nasıl durumdalar bakıyorum ve sulamalarını gerçekleştiriyorum. Peki bu sıcaklarda bakın nodulozalarım da yine çok etkilendiler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hiç gelişim gösteremedi bunlar da. Ama toparlayacaklardır. Havalar biraz serinleyince bunlar yine kendisine gelecek arkadaşlar. Bakın kökten yanmış mesela. Evet, şöyle kırıyorum ki şuradan yine dal versin. Bunun yanında tabii ki sıcaklardan çok güzel renk alan sukulentlerimiz de var. Bakın. Opalinalar. Evet, gayet güzel bakın. Yine gelişen echeverialarımız. Bakın difenbahyam gayet güzel gelişti. Bakın. Bunları ben yine budama zamanları geliyor arkadaşlar. Budamalarını yaparken yine sizlere videoda gösteririm. Evet, kılıç çiçeklerimiz. Evet, yine bir sıcaktan çok ciddi şekilde etkilenen arkadaşlarım bakın. Diğer sukulentim de bu oldu. Bakın görüyor musunuz? Nasıl kurudu. Ama bunun yanında tabii ki şunlar yine e, kurtarılabilir durumdalar. Bunlara da yine Güzel, şuraları temizlemem lazım. Bakın zaten kökleri geliyor. Buna da güzel bir bakım yaptıktan sonra kendisine gelecektir. Evet, leş kaktüsüm. Bakın bunda herhangi bir sıkıntı yok. Evet, aşkın gözyaşı. O çok güzel büyüdü bakın. Ve çiçek kısmından o kadar çok çoğaldı ki arkadaşlar açtığı çiçeklerden. Bakın görüyorsunuz. Evet, yine askıda sukulentlerimden bakın tesbih çiçeğimi görüyorsunuz. Bu da yine ee, sıcaklardan etkilenip biraz dinlenmeye çekilen sukulentlerimden. Evet, yine diğer bir sukulentim bakın. Nasıl yandı arkadaşlar, görüyorsunuz. Halbuki bakın ne kadar asmanın altında, e, koruma altında ama bu sıcaklar çok etkiledi. Evet, bakın diğer yine sukulentler kendisini dinlenmeye aldı ve bu gelişimlerini durdurarak su ihtiyaçlarını azalttılar arkadaşlar. Ama bunun yanında bakın, görüyor musunuz Pink Lady ne kadar çok coştu. Artık <laughs> saksıdan yere kadar herhalde uzayacak. Gayet de güzel görünüyor. Evet, onun dışında bakın küçük ufak sukulentlerimden yine sıcaktan etkilenenler oldu. Pretty Best'ler gayet iyi. Evet, yine aeonium'u göstereceğim bakın. Yine sıcaklardan en çok etkilenen aeoniumlar demiştim. Lindley gayet güzeldi arkadaşlar sıcaklardan bakın. Görüyor musunuz nasıl kurudular. Ama yine de şu kurtardıklarımı gelişmeye devam edecekler. Evet, şu bakın köklerinde. Evet, şurada bakın canlılık var. Evet, o yüzden bunları yine şöyle saplıyorum ki gelişmeye devam etsinler.
Ama bakın diğerleri gayet güzel görünüyorlar. Bakın yine baldilerim güzel renk aldılar sıcaktan. Onlarda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bakın klavatumlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet güzel. Onlarda da yine bir sıkıntı gözükmüyor. Evet, yine buradaki askıdaki saksılarım da gayet güzel görünüyor. Bakın. Bakın. Gayet güzel saksıyı doldurdular. Evet, paraguenseler gayet güzel renklerini bakın, kırmızı böyle e, gri'nin değişik bir tonuna dönüşerekten gayet güzel gelişiyorlar. Evet, bakın burada bir tane de şey var. E, variegate oluştu. Paraguense'nin. Evet, böyle arada çıkıyor arkadaşlar. Gayet de güzel görünüyor. Evet, bakın ayı pençeleri ve diğer echeverialar gayet güzel gelişiyor. Peki bunların gelişimleri nasıl böyle oldu arkadaşlar? Bu sıcaklarda aeoniumlar etkilenirken diğerleri bakın gayet güzel gelişimlerine devam ettiler. Evet, burada en çok arkadaşlar sulama çok önemli. Ben sulamalarına çok dikkat ettim. Ee, peki bu sıcaklarda nasıl bir sulama yaptım? Size biraz da bundan bahsedeyim. Ee, genelde arkadaşlar çiçeklerimiz, sukulentlerimiz biliyorsunuz e, yapraklarında su toplayan türler olduğu için çok aşırı suyu sevmiyorlar. O yüzden de arkadaşlar yaz döneminde zaten dinlenmeye alıyor kendisini. Suya ihtiyaçlarını iyice azaltıyorlar. Ee, mümkün olduğunca az sulayaraktan ben çiçeklerimi kurtarmaya çalıştım arkadaşlar. Belki içinizde e, sulama hatası yaparak işte toprağı kurudu, suya ihtiyacı var diyerek sık sık sulamayla arkadaşlar köklerini çürütüp kaybeden e, arkadaşlarımız olmuştur sukulentlerini.
Ama arkadaşlar, sukulentler az su istiyor. Mümkün olduğunca az su vermemiz gerekiyor. Ne kadar sıcak olursa olsun bakın, kurumaktan çiçek ölmüyor arkadaşlar. Ancak aşırı derecede siz sularsanız ölüyor. Kökler o zaman çürüyor ve, e, kendini kurtaramıyor. Evet, bakın size şurada yakından toprağını göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar kuru. Ben genellikle on günde bir, bakın bu sıcaklara rağmen, e, en az haftada bir suladım. Bakın sık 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 su vermedim. Çünkü bunlar zaten kendileri su depolayan bitkiler. Mümkün olduğunca kendi sularını kullanırlar. O yüzden de çok aşırı suya ihtiyaç duymuyorlar. Siz ne kadar çok su verirseniz o zaman çiçeklerimiz ölüyor. Evet, bakın gayet de güzel görünüyor çiçekleri. Bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Evet, kısaca yine bir size özet geçeyim. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Bu aşırı sıcaklarda toprak kurudu diye sürekli sulama yapmıyoruz. Ee, bulunduğunuz ortama göre de değişkenlik tabii ki gösterebilir ama mümkün olduğunca az sulama yaparsanız eğer sukulentlerinizi kaybetmezsiniz. Çünkü çoğunlukla sukulentler kök çürümesinden ölüyorlar. Ne yapıyoruz? Mümkün olduğunca az sulama yaparak sukulentlerimizi koruyoruz. Bir de aşırı sıcaklardan korumak için mümkün olduğunca direkt gün ışığı almamasına ve, e, daha çok sabah güneş ışığı alması sukulentlerimiz için çok daha güzel gelişmesine neden oluyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki yine güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.